Efendim hoş geldin, safalar getirdin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Evet. Karadeniz'in yakışıklı adamı burada. Şöyle yanına görüyorsun. Şu anda canlı yayından Miraç TV'desin. Miraç Kundura testlerinden canlı yayın yapıyoruz. Kaskar televizyonlara katkılarıyla, Stüdyo Lezzet katkılarıyla bu yayınları halkımıza sunuyoruz. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Rize Sivas köyünden Lalıbağlı Hasan.
Doğum kaç tarihinde doğdun?
1948'de. 48.
1948. İsim neydi bir daha söyle.
Hasan Aksoy.
Şimdi Hasan abi rahatsız oldum bir ara ama şu anda maşallah iyisin. Konuşmanda biraz zorluk çekiyorsun ama izleyenler açısından söylüyorum. Hasan abi bir felç geçirdi. Değil mi?
Bu da kafama atıldım.
Kalp ameliyatı oldu. Onun için konuşması biraz şey ama maşallah şimdi gayet iyisin. Allah sana sağlık, sıhhat versin. Uzun ömürler versin. Hasan abi ne yapıyorsun? Şu anda ne yapıyorsun?
Şu anda emekliyim, geziyorum.
Geziyorsun. Turist olarak geziyorsun.
Evet.
Öyle öyle. Ama gülmeye gerek yok. Şimdi Hasan abi, İstanbul'a kaç tarihinde geldin?
1975'te.
Maşallah bak zekan bayağı iyi. Bak unutmamışsın yani. Bana da ben unutma. Gel ki ben şöyle diyorum. 47 yaşında 48, 12 yaşında gurbete çıkmışım. Hesap et yani. Anlıyor musun? Aşağı yukarı 30. Kaç sene diyor? 35. 35 neyse. Şimdi Hasan abi, eski komşulukla şimdiki komşuluklar hakkında bir görüş alayım senden. Çocukluğuna dönersen komşuluk.
O eski komşuluklar yok şimdi şu anda. Şu anda eski düşüş ciltlerine eski komşuluklar yok.
Saygı, sevgi bakıyor.
Saygı, sevgi yok. Ufak büyüğünü tanımıyor. Büyük falan tanımıyor.
Evet. Şunu söylüyorum Hasan abi. Gençlere ne söylemek istiyorsun bu konuda?
Ufağını bilsin, büyüğünü bilsin. Büyüğüne saygı, ufağına sevgi göstersin. Başka bir ne var?
Saygı olmayan yerde sevgi olmaz.
Olmaz.
Onun için çocuklarımızı iyi yetiştirmemiz lazım.
Evet.
Hasan abi seni fazla yormayalım. Seni izleyenlere ne söylemek istiyorsun?
Evet.
Dünyanın her yerinden seni şu anda izleyecekler.
Ben ilgilenmek
Sevgi, saygı tabii.
Ya, sevgi, saygı.
Seni şimdi tanıyıp da seni görmeyen arkadaşlarım var. Bu çekim aracılığıyla seni artık izleyecekler. Onlar seni görünce hatırlayacaklar. Yad edecekler seni. Anlıyor musun?
İnşallah.
Görmüş olacaklar. Güzel bir şey değil mi bu çekimler?
İyi, iyi. Sözcüsü.
Bu 50 senede geçse bu çekim kalacak. Arşivlerde kalacak.
Tabii.
Yarın çocuklarımız, torunlarımız doğduğu zaman dedeleri hayatta yokken dedelerini görecekler. Güzel bir şey değil mi?
Tabii.
Eskiden böyle çekimler yoktu. Ben şahsen her zaman dediğim gibi dedemi görmek isterdim. Rahmetli babamın babasını. O zaman bu tarz çekimler yoktu. Teknoloji ilerliyor.
Yok.
Hiç olmazsa şu anda hayattaymış gibi görmüş gibi oluyor. Olacak artık dedesini, akrabasını, eşini, dostunu.
Tabii.
Sana abi güzel röportajların dolayı sana teşekkür ediyorum. Seni seviyoruz. Sana Cenab-ı Allah uzun hayırlı ömürler versin diyorum. Miraç Kundura Çakmakçı hakkında da ayakkabı hastanesi. O konuda bir görüş alayım senden aklıma gelmişken. Memnun musun, değil misin? Evet Hasan abi.
Yok.
Şu anda zaten ameliyatlık işlerim var. Sen bypass oluyorsun.
Ha.
Evet.
Yok.
Hastane konusunda sen yok yok ama çekim bitmezden olmaz. Ayakkabı hastanesi yani nasıl yani memnun musun o konu?
Memnunum, memnun.
Doğru yani ben şimdi yüz yüzeyiz diye değil.
Çok memnunum. Çok memnunum.
Nasıl hizmetin nasıl iyi oluyor mu?
İyi, çok iyi.
Şu anda özel çayım da demleniyor.
Evet.
Evet, kuşburnu var, çay var, kahve var. Burada her şey var. Bu arada çikolatamızı unuttum. Pardon. Sana abi, sana güzel bir çikolata ikram.
Ben yemem.
Neyse cebine koy.
Yok, yok. Yok, yok.
Almış sayıyoruz.
Ya.
Hasan abi. Şimdi herkese lazım olan iman. Sen imanlı insansın, tamam mı? Şunu şöyle kamera tutuyorsun. Bunu sana armağan ediyoruz, hediye ediyoruz. Ne kadar okusak gene cahiliz yani. Okumakta fayda var. Değil mi Hasan abi? Güzel bir şey. Bir de herkes <laughs> o böyle şuradan hangi çiçeği verelim ona? Şurada kameraman.
Ama ben...
Ama buna dur. Şurada sana güzel bir çiçek armağan edelim. Bu çiçekler soluyor Hasan abi. Sen inşallah solma. Allah sana uzun hayırlı ömür versin. Yalnız sulamasını unutma. Sulamasan bu da hemen erken solar.
Ha.
Sulama işlerini anlıyorsun değil mi?
Evet.
Yani normal çok fazla <laughs> fazla da değil. Tamam. Hasan abi bir yakışıklı sallıyorsun kameraya. Allah sana uzun ömürler versin. Süper bir el sallama oldu. Tamam mı? Bizim gayemiz insanları seviyoruz. Böyle bir hatıra anları kalsın. Öyle gideriz. Anlıyor musun?
Yok.
Hasan abi sana sevgilerimi sunuyorum.
Ya.
Gene bir yakışıklı bir daha el sallıyorsun. <laughs> Tamam kameraman işlem alıyor.